Merhaba arkadaşlar. Evet, MSÜ paragrafta akış bozan cümleyle devam ediyorum. Soru tarzımız zaten klasik. Yaşamak belirsiz şeylerle yüz yüze gelmek demektir. Hepimiz belirsiz olguların ve karar almamız gereken belirsiz durumların ortasında yaşıyoruz. Belirsizlikler aynı zamanda gelecekte karşı karşıya kalacağımız olası risklerin kaynağıdır. Ne var ki geleceğimize ilişkin bilgilerin belirsizlik yerine kesinlik içermesi doğru karar almamızı engeller. Bu nedenle bireyler belirsizliği ortadan kaldırmak için yanlış da olsa bir karar verme eğilimi gösterir. Şimdi durdum. Arkadaşlar, ben bir karar vereceğim. Bak, eğilim gösteriyorum. Ama 4 numaralı cümlede doğru karar almamı engeller diyor. Şimdi devamında 3 numaralı cümlede de risklerin kaynağıdır gelecek. Şimdi bu durumda buradaki bu nedenle ifadesi acaba 3'ün ifadesi mi, 4'ün ifadesi mi? Ya eğer ben karar verme eğilimindeysem amacım belirsizliği ortadan kaldırmakmış. Niye? Çünkü riskmiş belirsizlik. Ya nerede geçti arkadaşlar? Doğru karar almamızı engeller vesaire vesaire. Karar verme eğilimi göster. Bu sorun değil. Belirsizliği gidermek için. Ama bana diyor ki belirsizlik yerine kesinlik içermesi doğru karar almamızı engeller diyor. Sonra tekrar karar verme eğilimi gösterir diyor. Şimdi daha iyi oturması için şöyle yapacağım. 3 ile 5'i peş peşe okuyacağım. Belirsizlikler aynı zamanda gelecekte karşı karşıya kalacağımız olası risklerin kaynağıdır. Bu nedenle Kaynağımış işte. Bireyler belirsizliği ortadan kaldırmak için yanlış da olsa bir karar verme eğilimi gösterir dedim. Cuk diye de oturdu ve böylece MSÜ paragraf akış bozanı da çözdük. Bir sonraki videoda yanlış hatırlamıyorsam ALES gelecekti. Evet, bir sonraki videomuzda ALES sonra DGS ile devam edeceğiz. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.